Bakın sırayla şunu çizeceğiz. Sonra ikinci olarak şunu çizeceğiz ama şuraya kadar çizeceğiz. Şu pahı sonradan kıracağız. Tamam mı? Şöyle geleceğiz, böyle geleceğiz. Buraları düz. Bu yuvarlakları, bu pahları sonradan kıracağız. Bu yuvarlakları sonradan yapacağız. Şimdi burayı, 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 şurayı, şurayı, yani şu yuvarlağı değil de çizdikten sonra şeyi yapacağız. Tekrar şey yapalım. Şuranın tamamı, şu çizginin, seçtiğim çizginin tamamı 64'müş. Çizdiğim çizgiyi seçeyim daha iyi en iyisi. ESC ile çıkarım. L Enter 64. 64. Tabii orta modunda çalışıyoruz. Yukarı doğru siliyorum şunu. Şurası kaç? Bu değil. Buraya pah kıracağımız şu ve şunun tamamı toplam kaçmış arkadaşlar? 25'miş. Yukarı doğru şurası. L Enter diyelim tekrar. Tekrar buradan tutalım. 25. Enter. Gelelim buraya. Ne oldu buna? 2,5 mu oldu yoksa? L Enter diyelim, 25 diyelim. Bazen olabiliyor. 25 Enter. Evet. 2,5 yaptık ya da başka bir şey yaptık. 2 yaptık herhalde. Şu arayı çizmek istiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu çizgiyle şu çizgi arasını bulmak istiyoruz. Burada verilmemiş. Ölçülendirmede bir kural vardır. Gerçi burada da biraz rakamları diğerleri büyük olsun diye bu rakamları büyüttüm. Bu sefer de bunlar rakamlar iç içe geçti. Onu tekrar şey yapabiliriz. Neyse sonra yapalım. Şimdi şurayı bulacağım. Burayı bulmam için diğer ölçülerden yararlanacağım arkadaşlar. Şimdi elimizde ölçülendirme komutu var. İstediğimiz her yere koyabiliriz ölçülendirme komutunu ama bu doğru bir şey değildir. Peki doğru ölçülendirme nedir? Doğru ölçülendirme en az ölçüyle en çok şeyi anlatabileceğin ölçüdür. Yani bir ölçü verilmemişse, bir çizginin, bir kenarın, bir uzunluk verilmemişse ne yapacağız? Diğer ölçülere bakarak onu bulmaya çalışacağız. Peki biz de diğer ölçülere bakalım, bulalım şöyle. Şimdi şuradan çıkayım. Tekrar oraya geliriz sonra. <clears throat> Şimdi şurası 64. Doğru mu şu çizgi? <clears throat> Değil mi çocuklar? Seyrediyor muyuz?
Evet hocam, seyrediyoruz.
Heh, tamam, cevap verin.
Ben sizle beraber yapıyorum ya, o yüzden cevap veremiyorum.
Şeyler cevap verin arkadaşlar. Peki şu çizgi kaç arkadaşlar? Heh. Bu kaç? Kim söyleyecek?
Ben bilmiyorum. <laughs>
Bakın ama. Bakın orada var.
Bakayım.
Görünüyor.
15 mi hocam?
Hayır. 15 şurası. Şurası 15. Bak nereye gösteriyor? Şurasını gösteriyor. Bakın neymiş?
He.
20, 11. Görüyor musunuz? 11 ama şuradan şuraya kadar. Peki yani şu yarısı 11 milimetre. Tamamı ne olur? 22 olur. Doğru mu?
Hı hı.
11 ise bir çemberin yarı çapı 11 ise çapı şurası çaptır. Şurası yarı çaptır. Buradan buraya kadar da çaptır. O zaman 11 ise 2 katı 21. Demek ki şu çizgiyle şu çizgi arası 21, 11, 11, 22 milimetre.
20.
Doğru mu? Peki bu 22 milimetreyi 64 milimetre 64'ten çıkarıp da iki tarafta eşit olduğuna göre burası ve burası olduğuna göre eşit olduğuna göre ikiye bölersek bir kenarın uzunluğunu şurayı buluruz.
Evet hocam.
O zaman 64'ten şurası kaçtı? 11, 11, 22. 64'ten 22'yi çıkarırsak kaç kalır? 42 kalır. Değil mi? 42 kalır. Onu da ikiye bölersek çünkü yarısı şu tarafın yarısı şu tarafın. Ne kalır arkadaşlar? 42'nin yarısı 21 kalır. O zaman L enter diyelim. Tekrar buradan başlayalım. 21. Enter. Gelelim yukarı doğru. Yukarı doğru ne kadar gideceğiz? Bakıyoruz. Orada da herhangi bir ölçü yok. Değil mi? Şimdi bu mantığımla benim bu biraz önce çözdüğüm mantıkla yukarının şuraya kadar olan ölçüsü. Yani şu çizginin şu yukarıya kadar, yani şu çizginin bakın şu noktadan
22 mi?
şuraya kadar olan ölçüsünü, şu çizginin hizasına kadar olan ölçüsünü kim söyleyebilir bana?
22 değil mi?
Nasıl buldun?
Hocam siz demiştiniz.
Bakın çocuklar, biraz önce burada ne anlattım? 64'ten şunu buldum. 64'ten çıkardım, 2'ye böldüm, iki tarafa eşit olarak dağıttım uzunluğu. Burada da aynısını yapabiliriz. Daha basiti var burada. Bakın tamamı şu en alttan en yukarıya kadar kaçmış? 61. Doğru mu? Doğru mu çocuklar? Şuraya kadar. Bakın en yukarıya kadar değil, şuraya kadar.
Evet hocam.
Buradan şuraya kadar 61. Peki. ESC ile çıkayım. Buradan şuraya kadar kaç? 25 değil mi? Doğru mu çocuklar?
Evet hocam.
Peki.
Evet hocam.
61'den 25'i çıkarırsak şurası kalır mı bize? Kalır tabii ki. 61'den 25 çıkar, 20 çıkarırsak 41. 5 daha çıkarırsak 36. L enter o zaman şuradan şuraya 36. 36 enter.
Gelelim bu tarafa. 11, 11, 22 idi zaten bu. 22 enter. 36 enter. Şurasıydı. Şunun aynısı çünkü. 36 enter. 22 idi değil mi çocuklar? Yok, 21'di burası. Şöyle yaparsak zaten şöyle bekletip de şöyle uzatırsak kaçmış?
Evet.
21 zaten kendiliğinden gösteriyor. Buradan tıkladık. Buradan tıkladık. Kaba olarak şey yaptık. Şimdi şu çemberleri çizelim. Bu tip işlerde genellikle çocuklar aklınızda olsun. Bu tip işlerde genellikle zor işlerde, bunlar daha da zorlaşacak. Zor işlerde çizmeye eksenlerden başlayın her zaman için. Eksen dediğimiz neydi? Şu çemberleri kesen ortadan şunlar, bunlar. Tamam mı? Çizmeye buradan başlarsanız, eksenlerden başlarsanız problem olmaz. Evet. Şimdi şu eksenleri çizelim. Bu tam ortadan bir kere. Değil mi? Ortadan olduğuna göre L enter dedik. Şuraya ne yaptık? Pardon, bir daha söyleyeyim, ne yaptığımı söyleyeyim de. L enter dedikten sonra bakın şuranın ortasını buldum. Ortası midpoint, yani üçgeni bulacağız çocuklar. Üçgen. Yoksa buraya gelsek mi?
Ben de üçgen neden çıkmıyor hocam?
Üçgeni bulmak demek, üçgeni bulmak demek orta noktayı, midpoint'i bulmak demektir. Hafif aşağı kaydırıyorum, biraz taşsın.
Hocam çıkmıyor.
Çıkar. Çıkmıyor mu?
Yok hocam, ben de çıkmıyor.
Çıkmıyorsa şöyle yapıyorsun. Bak şuradan en aşağıda Snap Settings var. Görüyor musun?
Bir dakika hocam.
Şurada bak Snap Mode.
Tamam hocam.
Tıklıyoruz. Snap Settings'e.
Gördüm.
Snap Settings var. Snap Settings'e tıklıyoruz. Şu çıkıyor. Drafting Settings. Tamam. Object Snap'ta.
Çıktı hocam.
Object Snap'ta arkadaşlar benim de birçoğu şey. Clear all dediğiniz zaman şuradakilerin hepsine bakın, endpoint ise endpoint'i yakalaması için bunun dolu olması gerekiyor. Midpoint yakalaması için bunun dolu olması gerekiyor. Merkezi yakalaması için bunun dolu olması gerekiyor. Select all dediğin zaman hepsini tik yap.
O üçgen şeysi tik yok hocam onda. Basayım mı?
İşte hepsini silelim. Hepsi, pardon, hepsini select all ile hepsini seçelim.
Ha tamam o zaman seçtim hocam.
OK dedik. Şimdi de ama şimdi de tutmaz.
Tamam.
Şimdi de tutmaz. Ne zaman tutar peki?
Bu hocam.
Bir komuta girdiğimiz zaman tutar. Şu anda hiçbir komutta olmadığı için benim mouse'umun ucu, kursörüm hiçbir komutta olmadığı için tutmaz. Ama mesela bir L dediğimde, L enter dediğimde artık tutacaktır. Gördünüz mü?
Hocam oldu.
Artık tutacaktır.
Mutlu oldum.
Yani niye tutmuyor? Bundan da olabilir. Bundan da kaynaklanabilir senin şeyin. Herhangi bir komuta değilsen o yakalamak komutları çalışmaz.
Hocam oldu oldu.
Tamam mı çocuklar? Evet.
Tamam.
Devam edelim. Devam edelim. Şurayı bulalım. Bu 25 olduğuna göre, şunun da yarısı olduğuna göre 12,5. L enter diyelim.
Evet.
L demeyelim ya. Ya da şuradan L enter diyelim. Bakın şunun ortasından bulalım.
Evet hocam.
Tamam. Bir de şu var. Ha, o da zaten var. O da zaten var. Doğru. Şimdi üstten başlayalım çizime çocuklar. Şunun bakın. Bunun çapı kaçmış?
Olmuş hocam.
10. Peki biz C dediğimizde yarı çaplı bir çember çizer arkadaşlar. C enter dediğimizde yarı çaplı çember. Ama şuradan istediğimiz gibi yapabiliriz. Mesela bakın buradan center diameter dediğimiz zaman direkt bunu tıkladığımızda direkt 10 çizer. Anlatabiliyor muyum? Farklı farklı şeyleri var ama biz efendim
Hangisi hocam? Bir daha gösterir misin? Hangisi bir daha gösterir misin?
bakın şurada bir şey var. Center radius diyor. Görüyor musunuz? Bunun yanındaki bu sadece center merkezini bu diyor ki çember çizerken önce merkezini işaretle, sonra da radyusu yani yarı çapı yaz. Normalde default bu gelir ama yok biz çapı şey yapmak istiyoruz derseniz bunlardan bakın onun yanında küçük oka tıkladığımızda farklı seçenekler de vardır. Gördünüz mü çocuklar? Ama çok önemli değil. Neymiş? 10 olduğuna göre bunun yarıçapı 10 olduğuna göre biz ne çizersek 5 çizersek R5 çizersek C enter 5 çizersek 5 dersek yarıçapı 10 olacaktır. C diyelim, enter diyelim. Circle yani 5 diyoruz. Enter diyoruz. İsterseniz bir bakalım. 5 dedik ama şuradan nerede annotate'den şuradan diameter diyelim. Bak bakalım. Ne çıktı? 10 çıktı. Değil mi? Niye? Çünkü 5 çizdik. Bakın şu işaret çap işareti. Şu yuvarlağı böyle çaprazlamasına kesen bir çizgi var ya. Bu çap işaretidir. R dediğimizde yarı çap işaretidir arkadaşlar. Anladınız mı? Arkadaşlar anlaşılmayacak bir şey yok.
Hocam ben anladım. Şu sizin yaptıklarınızı yapıyorum şu an, o yüzden konuşmuyorum.
Ya anladık değil mi arkadaşlar? Biz diyelim ki bize çap vermişse bize çap vermişse biz onu istersek buradan mı yapabiliriz?
Hocam bir sıkıntı var. <laughs> Benim
5 mi oldu? 5 olmaz.
Evet, neden öyle oldu?
5 olmaz. Senin o zaman şey bak şöyle yapalım.
Direkt
Pardon, özür dilerim.
Geri sil.
Şuraya geliyorum. Şöyle yaparsak arkadaşlar, center diameter dersek buraya tıklayıp da 10 diyorum bakın. 10 diyorum. 10 diyorum, aynı yere gelecek. Gördünüz mü?
Ben de mi diyeyim? Tamam. Şimdi bakayım.
Şimdi tekrar yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Şuradan
Hocam yine 5 oldu.
bakın bak. Şuradan o zaman seninki burada. Şuraya gelmen lazım. Buraya gelip de 5 dersen 10 olur. Buraya gelip de 10 dersen 10 kalır. Anlatabiliyor muyum?
Yapıyorum hocam. Bir dakika. Yaptım. Ölçeyim. 10 oldu.
10 olur tabii ki. Ama genellikle ben center radius yani yarı çap çiziyorum. Burada çap vermişse bunu 2'ye bölüyorum. Yarı çap vermişse 2 ile çarpıyorum. Bakın şimdi de 2 ile çarpı şey yapacağız. Bu onu çizelim önce. Neydi? Yarı çaptı. C enter diyorum. Evet, tekrar C enter diyelim. Bazen unicorn oluyor. 5 diyorum. 10 oldu. Tamam çocuklar. Şimdi tekrar C enter diyorum. Bu sefer arkadaşlar 11 diyor. Bakın R11. R11 diyor. O zaman bunun tamamını gireceğiz. Yani 11 gireceğiz. Küçük 2'ye bölmeyeceğiz. Niye? Çünkü yarıçap. Zaten bizim çemberi de yarıçap şeklinde çiziyoruz. C enter diyorum. 11 dersem ne yaptı? Tam köşelerden güzelce ne birleşti. Şimdi bunu şey yaparak gidelim. Şurayı trimleyelim. Ne diyorduk? TR iki kere enter. Değil mi? Bunu tıklıyoruz. Bunu tıklıyoruz. Bunlara ihtiyacımız yok. Bu da tamam. Orası tamam mı? Geldik şuraya. 8'miş arkadaşlar. Bakın şuranın şuraya geldik.
Ya.
Burayı pardon. Şurayı ve burayı yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Neyi çiziyorduk arkadaşlar? Şurada bakın ne işareti vardı? Fillet ya da F. Bakın fillet tıklıyoruz. Diyor ki ne yapmak istiyorsun? Bakın aşağıda arkadaşlar eğer ne yapacağınızı bir işlemi yaparken ne yapacağınızı şaşırırsanız şuraya bakın. Bakın şu aşağıda yazılar yazıyor ya. Burasının adı komut satırı. Buradan nasıl yapmak istiyorsun diyor. Geri mi almak istiyorsun? Polyline sürekli çizgi mi çizmiyorsun? Radyusu mu girmek istiyorsun? Nasıl istiyorsan ben radyusu girmek istiyorum diyorum. Ne kadarmış o? 8. Radyusu gir diyor. Radyusu 10 girmişiz. Bir önceki işlerimizde 10 girmişiz. Radyus ne kadarmış? 8. 8 enter diyorum arkadaşlar. Artık bu radyusumuz Evet. Bir daha enter diyorum. Ne yapıyordu? Daima AutoCAD bir önceki komutu hatırlıyordu. Enter dedik, bitirdik. Orası da tamam mı?
Hocam yaptım.
Aferin. Çok güzel. Gelelim şeye. Şurada pah kıracağız. Buna ne diyoruz biliyor musunuz çocuklar? Pah. P-A-H. Hasan'ın H'si yani. Pah diyoruz. Bu pah kırmanın buradaki adı da chamfer olması gerekiyor. Şu. Görüyor musunuz zaten ne yapıyor gösteriyor. Üzerine biraz tutarsan da nasıl olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar. İsterseniz 45 derece yapıyoruz. Her iki şeyi de aynı giriyoruz. İstersek farklı açılarda da yapabiliyoruz. Chamfer diyelim arkadaşlar. Distance diyelim. Kaçmış? 5. Ne kadarmış? Vermemişiz orayı. Alt. Şey yapalım şurayı. Annote. 5'miş evet. 5 doğruymuş. 5 milimetreymiş arkadaşlar. Yine tekrar gelelim Home'a. Chamfer'a gelelim. Distance diyelim. 5 enter diyelim. Diğer yeri şey yapıyor. Ona da enter diyelim. Şimdi artık şey yapabiliriz. Şu 1, bu 2. Tamam mı çocuklar? Şurayı da yapacağım aynısından. Aynısından buraya hiç dokunmadım. Daha bir yere şey yapmadım. Bir enter dediğimde bir önceki bütün değerler gelecektir buraya. Enter diyoruz ve çıkıyoruz.
Ben yapamadım.
Neden yapamadın?
Bilmiyorum hocam. Aynı şekilde yaptım ama bir daha deniyorum.
Şeyden göster bakalım. Gamze. Şey aman Meltem.
Meltem
Ha, Meltem pardon. Meltem şeyini benim şeyim nasıl çıkacak?
hocam.
Ha, evet. Göster bakalım.
Hocam şimdi şuna giriyoruz değil mi? Bir dakika, gözüküyor mu?
Üstteki chamfer. Filletin yanındaki chamfer'a tıklıyoruz. Evet. Evet tıkladık.
Hocam.
Gayet güzel. Geldik. Bir dakika aşağıya komut satırına gel.
Tamam.
Komut satırına gel aşağıya.
Tamam.
Göremiyorum yine görünüyorsa.
Geldim hocam.
Distance olması gerekiyor.
Tamam. Bastım hocam.
Distance'a tıkla.
Evet.
Kaç yazıyor orada?
Hocam 0 var hep.
0 yazıyorsa 5 yaz. 5 enter.
Tamam.
5 enter yazdın.
5 yazdım.
Bir daha 5 enter. Diğer tarafı istiyor çünkü.
Bir daha.
Bir daha 5 enter.
Tamam.
Evet. Şimdi gel şeye.
Yap.
Kare, küçük kare şeklinde oldu mu şeyin? Evet. Ona tıkla.
Evet hocam.
Tıkla.
Bir dakika,
Tıkla 1. Altına tıkla 2.
Aa, tamam hocam.
Tamam. Tık tamam. Enter. Enter. Bir kere Enter'a tıkla. Ondan sonra aynı işlemi tekrar orada da yap.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Tamam. Kolaymış değil mi?
Evet.
Ya bu şeyde de yapılabilir. Tabii ki. Devam edelim. Bitti sayılır. Bitti sayılır. Şu şeyleri de biraz küçültelim çocuklar ya.
Evet.
Şunları biraz küçültelim. D Enter, D, Dim Steel. Şu geliyor. Modify diyoruz arkadaşlar. Şu fit'ten 30 olmuş. Bu 20 olsun. Enter diyelim. OK diyelim. Close diyelim. Evet, gördüğünüz gibi ne oldu? Büyüklüğü küçüklüğe göre rakamları böyle büyütüp küçültebiliyoruz istediğimiz gibi fit'ten. Tamam değil mi arkadaşlar orası da? Gerekirse sonra döneriz tekrar oraya. Şimdi devam ediyoruz. Şurada iki tane çemberimiz var. Yalnız bu çemberlerin yatay eksenleri var ama dikey eksenleri yok. Yani şunlar yok. Onları bulacağız. Şimdi bu dikey eksen arkadaşlar, dikey eksen, ha bir de şurası var. Oradan doğru gelelim. Dur. Onları sonra yapalım. Doğru ya. Burası kaç santimmiş arkadaşlar?
20 değil mi?
20.
Evet.
Evet 20. Evet, eksenler arası 20 olduğuna göre tamamı da şurası da 6 olduğuna göre şu, yani şu çemberin çapı, şu çemberin çapı 6 santimetre. 6 milimetre, 6. Demek ki o zaman 20 diyelim arkadaşlar. Buradan oraya bir bakayım. Yukarıdan aşağıya, önce yukarıdan aşağıya 15 diyoruz, şu ekseni alıyoruz. Ondan sonra 20 diyoruz. Yani şunu C O Enter diyoruz. Kopya diyorum arkadaşlar. Kaç alıyorum? 15 aşağıya alıyorum. 15 Enter. Ne yaptım? Şunu kopyaladım. 15 aşağıya yeniden çizeceğime böyle daha benim pratiğime gidiyor. Neyi çizdim çocuklar biliyor musun? Şunu çizdim. Tamam. Şimdi bu ikisinin arasında ne varmış? Kaç milimetre varmış? 20 varmış değil mi çocuklar? İkisinin arası 20 milimetre. Yani şu eksen şununla aynı hizada değil. Bir an önce ben şüpheye düştüm biraz önce. Ondan bakınca etrafa gördüm. İkisinin arasında 20 milimetrelik bir şey var.
Hiç yapacağımı düşünmüyordum, yaptım hocam.
Tekrar bunu kopya... Efendim?
<laughs> Hiç yapacağımı düşünmüyordum da yaptım.
Ya çocuklar, önümüzdeki yıllarda şey ayrılınca 3 boyutlu çizimlere geçecek. Bunlar çocuk oyuncağı. Şey yapmayın yani.
Yani yeni öğrendiğimiz için biraz zor geliyor.
Bir de 25 bitmek üzere. Bir sonraki ders devam ediyor arkadaşlar.
Hocam.
Bir de şöyle bir şey var. Bakın sen de dinle, hepiniz dinleyin çocuklar. Bakın bizim size öğrettiklerimiz bulunmaz Hint kumaşı değil.
Tamam hocam.
Bunları, bu bilgileri internet, artık çağımızda internet çağı, her yerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Bulamayacağınız daha fazlasını, bizim öğrettiklerimizden çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Bir de AutoCAD iki boyutlu çizim konusunda bir numaradır, üstüne yoktur. Yani benim anlattığımın dışında başka çözümler de vardır. Bir komutun AutoCAD'de en az 3 tane çizimi vardır. 3 yerden ulaşabilirsiniz, farklı farklı yerlerden. Anlatabiliyor muyum? Onun için sadece burayla yetinmeyin. Benim diyeceğim size şu: sadece burayla yetinmeyin. İrem'di değil mi İrem? İrem sağ olsun.
Meltem.
Yok yok İrem. Ya AutoCAD'i bulan kimdi şey yapan?
Ha, ha, tamam hocam. Evet İrem.
İrem de o. İrem de. He. İrem sağ olsun kurcaladı kurcaladı buldu. Aslında bilgiye ulaşmanın yollarını bildiğinizde her şey çok kolay. Anladınız mı? Yani sadece ders zamanı hoca anlatırken dinleyeyim, ondan sonra kulağımın üstüne yatayım dediğiniz zaman birileri gelip sizi geçer. Onun için sadece benim anlattığımla kalmayın. Zaten haftada 2 saat bunu anlatmak, seyretmekle öğrenemezsiniz. O zaman 25 geçe geçtik. Arkadaşlar bir teneffüs yapıyoruz. Teneffüsten sonra yani 5 geçe tekrar burada oluyoruz. Buradan devam edeceğiz. Tamam mı?